Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Alo.
Alo.
Kimsin?
Alo.
Alo.
Efendim.
Alo. Alo.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Adın Veysi mi?
He?
Adın Veysi mi senin?
Kimsiniz?
Hıdır ben.
He?
Hıdır ben, Hıdır Mısır'dan arıyor.
Hıdır.
Aynen.
Ne Hıdır'ı baba ya?
Kahire'den arıyor.
Kahire'den ayırıyor.
Aa.
Ben de yedim.
Kimi yedin?
Ya sen kimsin kardeşim?
Kimi yedin sen?
Sen kimsin? Kendini bir tanıtır mısın bana?
Hıdır dedim, Hıdır.
Hıdır öyle birini tanımıyorum.
Ben seni tanıyorum ama. Adını biliyorum abi Veysi.
He?
Adını biliyorum, adını.
<laughs> Kardeşim sen kimsin? Düzgün bir konuş. Şu ağzındaki şeyi bir çek çıkar bakayım hele. Neyle konuşuyorsun telefonun üstüne ne koymuşsan çıkar bakayım hele.
Lan ağzımda ne olacak, ne diyorsun sen bana ya?
Ya sen kimsin kardeşim?
Ağzımda ne varmış benim?
He?
Ne var ağzımda, yarak mı var, ne var ağzımda?
Yarak var senin ağzında tabii. Sen ki ağzında değil. Ağzında ne turşu mu var, mendil mi var, ne biçim konuşuyor? Telefonun sesini anlaşılmıyor.
Anlayamıyor musun sesimi?
Alıyorum alıyorum.
E, anlıyorsan niye anlayamıyorum?
He?
Anlayamıyorum diyorsun.
Ya kardeşim sen kimsin?
Ben Mısır'dayım, Mısır'da.
Mısır'dasın. Özel numarayla nasıl arıyorsun sen?
Mısır'daki numaralar özel.
He?
Mısır'daki numaralar hep özel.
He doğrudur, ben de yedim. Sen kaçı kurasısın?
Ne yedin sen?
Sen kaçı kurasısın?
Anlamadım.
Kaçı kurasısın yeğenim?
Kaşık mı?
Yok zurna.
Zurna mı?
He.
Zurna mı yedin?
Sen zurna misin sen?
Sen de borazan yemişsin.
Yok ya, yiyenler belli oluyor zaten. Sesi borazan gibi geliyor.
Sen, sen Mısır koçanı yemişsin.
Yok yok, ben bir sefere vuruyordum zaten.
Mısır'da koçan sokmuşlar, öyle gelmişsin.
Sana öyle sokmuşlar sana. Sana sokmuşlar, sesin çok değişmiş biliyor musun?
Öyle mi?
Evet.
Alo.
He.
Sesim geliyor mu?
Yok.
Gelmiyor mu?
Ya bir siktir git akşam akşam ya.
Oğlum niye küfür ediyorsun lan?